Pekala, bakalım Türkiye'de girişimcilik ne durumda? Global Girişimcilik Haftası başladı. Bu hafta çerçevesinde önemli etkinlikler var. Bunları konuşmak üzere stüdyomuza önemli bir isim var. Endeavor girişimcisi ve Youth Holding kurucusu Emrah Kaya. Hoş geldiniz Emrah Bey.
Hoş bulduk, merhaba.
Ne demek Global Girişimcilik Haftası? Nereden çıktı? Niye çıktı?
Aslında 130 ülkede kutlanan, aynı anda kutlanan bir etkinlik Global Girişimcilik Haftası. Dünyada bir sürü önemli gün, önemli hafta kutlanıyor ama dünyanın ekonomisinin düzelebilmesi için, dünya üzerinde ihtiyaç duyulan 500 milyon iş imkanının aslında yeni şirketlerle karşılanabilmesi için farkındalık yaratmak adına kutlanan bir hafta Global Girişimcilik Haftası.
Peki Türkiye'deki tarihçesi ya da yakın tarihine baktığımızda ne görüyoruz? Ne kadar Türkiye için aşina bir kavram?
Aslında girişimcilik kavramı çok yeni yeni bizim gençlerimiz arasında, çok genç bir ülkeyiz biliyorsunuz, %60'ımız 30 yaş altı.
Evet, onunla çok övünüyoruz. Birazdan ona geleceğim. Evet, güzel.
Aynen. Gençler arasında aslında çok yeni yeni ortaya çıkmış dünyadaki modellere bakan gençler arasında. Fakat yine de biz aslında işte Türkiye yeni girişimleri seven, hızlı başarıya ulaşmak isteyen insanların yaşadığı bir coğrafya. Ve bu coğrafyada aslında ismini girişimcilik demesek de çok tüccarlık, esnaflık geçmişe dayanan bir kavram. Ama yeni yeni iş modellerinin ortaya çıkmasıyla beraber girişimcilik kavramı birazcık daha dillendirilir hale geldi herhalde.
Şimdi diyorsunuz ki Türkiye'de girişimci ruhuna sahip önemli bir kitle var ve genç bir nüfusumuz var. Bunu ben de gözlemliyorum zaman zaman. Türkiye'de bu dediğiniz tarife uyan sektörler var. Yani ihracat sektörü mesela bu konuda olağanüstü çabalar gösteriyor. Yeni pazarlar bulma, yeni destinasyonlara ulaşma konusunda çok becerikli. Ama bir yanda şu sözünü ettiğiniz, kavramsal tarifini yaptığınız, o çerçevesini çizdiğiniz girişimciliği aynı zamanda yanlış anlayıp böyle kısa yoldan köşeyi dönme ve kısa yoldan paraya ulaşma metotları bulma gibi algılayanlar da var. Mesela onlara ne tavsiye ediyorsunuz? Yani doğru yoldan gitmedikleri aşikar. Kısa zamanda paraya kavuşmaları da mümkün. Elbette ihtimal dahilinde. Ama uzun vadeli ve kalıcı olmaları çok mümkün değil, değil mi böyle düşündüğünde?
Ne güzel, ne güzel söylediniz. Zaten aslında bizim bu hafta içerisinde de insanlara empoze etmeye çalıştığımız mesaj sürdürülebilir bir başarı. Çünkü siz çok kısa vadede bir şeyi başarmış, çıkmış bir başarı hikayesi gibi anlatmış. Ama belki 2 hafta, belki 2 ay, belki 2 yıl içerisinde de o başarıyı tam tersine bu ülkeye çok ciddi zarar veren bir formata çevirmiş olabilirsiniz. Dolayısıyla bizim aslında yapmamız gereken şey kalıcı, istihdam sağlayan, Türkiye'deki var olan şirketlerin dışında yeni istihdam alanları yaratacak güzel fikirlerle, inovatif aslında dünyada marka olabilecek fikirlerle girişimcileri destekliyor olmamız gerekiyor. Bunun için de tabii birkaç engelimiz var. Özellikle aileler Türkiye'deki girişimcilerin önündeki en büyük engellerden bir tanesi.
Neden? Aileler nasıl bir engel çıkarıyor?
Çünkü genelde çocuklarını çok seviyorlar.
Ya oğlum yapma, kızım etme falan mı diyorlar?
Aynen, çok seviyorlar ve aslında onların başarısız olmasından korkuyorlar.
Evet.
Aslında Türkiye'de Kauffman Vakfı'nın 35 ülkede yaptığı bir araştırmanın Türkiye ayağındaki çıktılar.
Türkiye'deki girişimcilerin %25'i sadece başarısızlıktan korkuyor. Ama ailelerin %69'u başarısızlıktan korkuyor. Yani dolayısıyla benim de ailemin zamanında gir bir yerde
Dolayısıyla aritmetik ortalamayı aldığımızda bayağı bir yüksek rakam çıkıyor. Yani hani o korku eşiği yaşayanlar.
aynen çok ciddi, aynen korku eşiği gerçekten çok yüksek. Bu ama rol modellerle çözülecek. Başarılı olmuş genç insanları gördükçe, onlar işte bu toplumda çıkıp bir yerlerde örnek olmaya başladıkça bu çözülmeye başlayacak. Zaten işte dünyadaki Zuckerberg örnekleri vesaire de bugün Türkiye'deki gençlerin dijital girişimcilikle alakalı bir sürü ihtiyacı, bir sürü isteği, arzuyu ortaya çıkartmasını sağladı.
Şimdi çok güzel bir noktaya değindiniz. Bu rol modellerin seçimi çok önemli. Yani belki de işin püf noktası orada yatıyor. Bizde ne yazık ki rol modellerin seçimi konusunda hata yapılıyor. Yani şimdi isimlendirmeyeceğim çünkü pat diye telefona bağlanırlar. O yüzden böyle toplumda çok yaygın, kısa yoldan başarıyı elde etmiş ve böyle adeta bir para denizinin üzerinde yüzen genç insanlar var. Ve gençler onlara baktıkça diyor ki ben de onun gibiyim, hatta ondan daha iyiyim, neden olmasın diye başlıyor ve onun gittiği yoldan gidiyor. Ama bu sözünü ettiğimiz yetenekler daha çok böyle işte ses, sahne sanatları, sinema vesaire gibi oradan geçiyor. Oysa işin şey kısmı teknolojiden geçiyor. Yani Zuckerberg diye bir adam var, genç bir velet ve dünyayı eline parmağına dolamış çeviriyor.
Aynen. Aynen.
Dolayısıyla böylesi rol modellere ihtiyaç var. Neden bunları çıkaramıyoruz? Yani var da biz mi çıkaramıyoruz?
Aslında Endeavor'un buradaki varlığı mesela tam bu noktaya parmak basan bir varlık. Ciddi seçim proseslerinden geçirip aslında rol modelleri yaratıp onları toplumun önüne sürmek gibi bir amacı var Endeavor'un da Türkiye'de. Dolayısıyla böyle sivil toplum kuruluşlarının varlıklarının sayısının artırılması, işte TOBB, Genç Girişimciler Kurulu, Kadın Girişimciler Kurulu gibi kurullar var artık hayatımızda ve onlar da bu rol modellerin mümkün olduğu kadar üniversitelerde konuşmalarını sağlamak, onların başarılarını daha da promote etmek, daha fazla insan tarafından haberdar olmasını sağlamak. Siz medya gerçekten doğru insanları bu ekranların önüne çıkartarak, onların daha fazla insana, daha büyük topluluklara ulaşmasını sağlayarak bunu yavaş yavaş düzeltmeye başladığımızı düşünüyorum. Tabii her zaman olacaktır. İşte biraz önce söylediğiniz profilde hepimizin aklına isimler geldi zaten. O insanlar her zaman çıkacaklar ve o paranın gücüyle belli mesajları verme şeyinde olacaklar. Onlardan etkilenen gençlerimiz de olacaktır. Ama yine de diğerlerinin burada bir denge, bir terazi etkisi yaratması doğru olacak diye düşünüyorum.
Evet, burada yani mass medya dediğimiz bu kitle iletişim ortamındaki çalışanların büyük sorumlulukları var.
Aynen.
Biz mesela Bloomberg olarak gerçekten bir kişiyi ya da bir kurumu yayına davet ettiğimizde hakikaten sorguluyoruz. Yani birkaç tane kriter var mesela. Bu kriterlere uygun mu değil mi? Uygun değilse gerçekten ignore ediyoruz, dışarıda tutuyoruz.
Ne güzel. Ne güzel.
O kriterlere uyduğu zaman ancak davet edebiliyoruz. O bakımdan yani biz belli ölçüde görevimizi yapıyoruz ama bizim dışımızdaki medyalara tabii ki söyleyecek çok sözüm var, o ayrı.
Ne güzel. <laughs>
Şunu merak ediyorum. Acaba Rol modelleri yurt dışında bulup getirme işlevine sahip bir kurum olsa, yani işte Amerika'da böyle çok büyük başarılara imza atmış Türkler var. İşte sanayide, teknolojide, uzay sanayinde çalışan pek çok isim var.
Doğru.
Mesela bir tanesi bu sürtünme katsayısını sıfıra indirgeyen bir bilim adamımız vardı.
İndiren.
Adam 10 yıl sonra keşfedildi ve keşfedildiği zaman da iş işten geçmişti. Sonra da Türkiye'ye davet ettiler ve Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'nde adama bir kürsü verdiler. Alakasız bir kürsüde misafir etmek istediler ve adam döndü. Dolayısıyla yani gelen değerleri de çok doğru kullanamıyoruz. Ne yapmak lazım? Mesela orada size iş düşüyor galiba. Yani
Aslında çok haklısınız. Onun bir yan etkisi var. Ondan kaçınmak lazım. Çünkü dünyada biz sınırlı yaratıcıyız. Çok yaratıcı bir toplum değiliz aslında. Gördüğümüzü iyi empoze edip kendi topraklarımız üzerinde uygulayabiliyoruz. Ama sıfırdan yeni şeyler yaratmak konusunda çok başarılı olduğumuz söylenemez. Dolayısıyla dünyadan o rol modelleri getirdiğimiz anda mesela bugün Türkiye'de gençler arasında yeni bir iş kursan ne yaparsın? Sosyal medya şirketi kurarım diyen belki yüz binlerce genç var.
evet.
Çünkü onlar için bir örnek var önlerinde. Sosyal medyayla işte başarılı olmuş iki tane kurucusu var dünyada, iki sosyal medya aracının ve onlar da yaparak hemen onlar gibi olacaklarını düşünüyorlar ama aslında artık o devir geçti. Başka bir şey yapmaları lazım. Farklılaşmaları lazım. Dolayısıyla dünyada rol modelleri getirmek doğru.
En fazla sosyal medyaya alt modüller üretebilirler. Yani sosyal medyanın kendisi üretildi büyük ölçüde.
Aynen. Aynen. Aynen.
Ama bu tabii şöyle bir yanılgıya da sevk etmesin bizi dinleyenler. İşte evet, Google çıktığı zaman yok bu Google'dan bir şey olmaz diyen pek çok insan tanıyorum.
Her zaman yeni fikir vardır. Aynen.
Yani Google batar diyenler, çünkü reklam geliri yok diyenler var. Şimdi Google dünyanın en büyük şirketlerinden biri durumuna geldi.
Evet, aynen katılıyorum.
O yüzden önü açık her zaman. Öyle şeyler olabilir ama bugün yapılması gereken farklı diyorsunuz.
Aynen.
Evet.
Bir taraftan da tabii olayın sermaye kısmı var. Yani özellikle girişim fikri olan, gelecekle alakalı kendi hayallerinin peşinde koşmak isteyen birçok insanın, girişimcinin ya da potansiyel girişimcinin melek yatırımcılara ya da private equity fonlara ulaşma problemleri var. Türkiye'de bunun geliştirilmesi, bu finans ekosisteminin, girişimcinin olanaklarını geliştirebilecek ve onun önündeki en büyük engel olarak düşündüğü finansman, sermaye, kapital probleminin çözülmesi gerekiyor.
Evet. Peki Global Girişimcilik Endeksi bakımından dünyanın en parlak ülkeleri hangileri ve birkaç küçük örnek vermenizi istiyorum.
Aslında biz 42 ülke arasında 32. sıradayız.
Fena değil.
Yani evet, bazı parametrelere bakınca fena da değiliz.
Yani bazı parametrelere göre evet. Yani sonlardayız ama en azından o parametrelerin içindeyiz.
Aynen. Amerika yani üzülerek mi söyleyeyim, sevinerek mi söyleyeyim çok da bilmiyorum ama Amerika girişimcilik konusunda işte hepimizin zaten kullandığı birçok teknolojik yeniliği hayatımıza sokan ülkelerden bir tanesi. İngiltere yine girişimcilik konusunda önemli.
Sonra hangi ülkeler geliyor?
Açıkçası çok oradaki sıralamada diğer ülkeleri hatırlamıyorum ama genelde gelişmişlik seviyesi yüksek ülkelerden bahsediyoruz.
Anladım. Yani evet.
Fakat emerging marketlar, yani aslında bizim gibi gelişmekte olan pazarlarda da bu trendin diğerlerine göre daha büyük bir ivmeyle arttığını görüyoruz. Yani özellikle Orta Doğu'da Girişimci olmak isteyen sayı çok yüksek ama orada bir disiplin, bir aslında filozofi olmadığı için bir altyapı hizmeti, gerek STK, gerek eğitim, gerek felsefe anlamında onlara destek verecek bir altyapı olmadığı için genelde kısa vadeli girişimlerle yüzleşiyoruz.
Evet, peki son 10 yılda girişimcilik endeksindeki yerimiz ne kadar arttı ya da ileri mi gidiyoruz, geri mi? Onu da bilmiyorum.
Yok, ileri gitti.
İleri gidiyoruz. Ne kadar ileri gidiyoruz?
Evet, aynen. Aslında her yıl %2,5, %3 gibi
Yani mesela bugünkü sıralamaya gelmeden bir önceki basamağımız neydi?
daha kötüydük. 38, 39.
38.
sıradaydık.
42 arasında 38.
Aynen.
İyi, fena değil. Bayağı bir ilerlemişiz.
Evet, 30, aynen 32'ye kadar ilerledik.
Peki son 3 dakikamız, şunu soracağım. Belki de asıl mesaj orada yatıyor. Ali Babacan, Başbakan Yardımcısı Ali Babacan aynen bir gün şöyle dedi. Bu demeci var. Medyada her yerden bulunabilir, temin edilebilir. Dedi ki Türkiye'nin ortalama eğitim süresi 6,5 yıl. Yani ortaokuldan terk bir ülkeyiz. Dolayısıyla bu eğitim düzeyiyle bizim 2023'te ilk 10 ekonomi arasına girmemiz imkan dahilinde değil dedi. Ne diyorsunuz? Son derece yerinde.
Bence çok doğru bir bakış açısı.
Evet. Bunu düzeltmemiz lazım tabii.
Ama aynen, yani kesinlikle bunu düzeltmemiz lazım ama ben eğitimin de dışında girişimciliğin aslında bir yetenek olduğunu da düşünüyorum. Yani şart, aynen onun üzerine aynen olmazsa olmazı korkulardan sıyrılmak, ailelerden destek almak, sermayeye ulaşmak gibi, devlet politikası gibi, sivil toplum kuruluşlarının rolleri gibi 5-6 tane bileşeni var bu işin.
Yani eğitim evet şart ama yetenek olmazsa olmazı.
Türkiye'deki bu ekosistemin daha iyi hale getirilebilmesi için, bu endeksin yükselmesi için. Ben 2001 yılında kendi şirketimi kurdum. İşte bugün 300'e yakın çalışanım var. Beraber gençlikle alakalı Youth Holding adında bir grubu işletiyoruz. Ve her gün yeni iş fikirleriyle benim karşıma gelen insanlarla, benden melek yatırımcı olmamı bekleyen insanlarla karşılaşıyorum ve onların hepsini sermayeyle destekleyebilecek bir gücüm yok. Ve buna rağmen o insanlara yeni iş fikirlerini hayata geçirmek için doğru bir ekosistem sunamaz vaziyetteyim. Ki ben çok merkezinde duruyorum bu işin aslında.
Peki bir küçük tasih yapayım kendi adımıza. Yani yanlış bilinen doğrular vardır ya, işte mesela Bill Gates, işte Mark Zuckerberg, işte Steve Jobs, Steve Wozniak gibi adamların hepsinin böyle yarım eğitimli, işte üniversite terk falan filan oldu.
Steve Jobs.
Dolayısıyla üniversite eğitiminin, akademik eğitimin aslında hiçbir şey olduğunu düşünen gençler var. Bu doğru değil.
Hayır değil. Zaten bence Türkiye'deki en büyük problem girişimcilik hissiyatının, eğitiminin, alışkanlığının ortaokulda, ilk öğretimde, orta öğretimde verilmeye başlanmaması. Çünkü bir genç, düşünün, üniversite sınavına hazırlanıyor, bir üniversite bir bölüm seçiyor. Zaten o sınav sisteminden çıkıp istediği yere gitmesinin ihtimali %3,5-4'ler. Ve onun sonunda bir de adama kendi iş fikriyle ortaya çıkmasını söylüyoruz.
Söylüyorsunuz.
Bu imkansız.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyorum size bu süreç içinde.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.